Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhabalar.
Biz köye geldik, ee, kar yağacak denmişti.
Çok güzel.
Karı bekledik ve yağdı.
Kardan yapıyoruz.
Dünden beri yağıyor, geceden beri daha doğrusu. Dedem de burada kardan adam yapıyor bize.
Evet dede, biraz anlat bakayım.
Şu an karı yığıyor.
Ama bizim kardan adamımız biraz farklı.
Evet.
Kürekle yapıyor.
Onu da göstersene abla.
Küreğimiz o biçim.
Bak göstereyim.
Kar küremek için. Kar makinesi gibi aynı.
Maşallah. Dedem onu yapmaya devam etsin. Gel Burak hemen. Biz de Burak Hemen'le bir tane yapmaya çalıştık.
Evet.
E ama ben zaten fazla kardan adam yapmayı beceremiyordum.
Bence güzel oldu.
Ondan sonra bugün de aslında yaptık e, ama bir burnunu takamadık, bir gözünü <laughs> takamadık.
Bence bana
O yüzden biraz e, şey oldu.
yani bence güzel oldu.
Sence güzel mi oldu?
Ha şöyle çek.
<laughs> Gel bakayım.
Şöyle çek.
Evet arkadaşlar. <laughs> Bizim kardan adamımız görünüyor mu? Evet, görünüyor şu anda. Böyle bir kardan adam. Hatta ben şimdi kamerayı ters çevireyim. Kardan adamımız bizim <laughs> böyle oldu. Ve birazcık kış, e, gözleri falan yamuk oldu. Ama olsun, idare eder. Çünkü o kadar bekledik. Yani yapmayı denedik ama yapamadık. Bu arada şöyle manzarayı da göstereyim. Bizim kaz da geliyor. Arıyor musun sen, arkadaşlarını mı arıyorsun?
Diğerleri orada. Yolda.
Ha, bir bakalım. <laughs> Evet. Yoldalar. Uhuhu. Bakın etraftaki manzaraya, gerçekten çok güzel. Burası böyle. Nereye gidiyorsunuz? Pişt. Kazlar, ördekler. Nereye gidiyorsunuz? Oo, bunlar gidiyorlar birden öte. Aman! Şunlara bak, üç tanesi geri geliyor. Buraya gelin, buraya, üşütmeyin. Daha doğrusu nasıl üşüyeceksiniz? <laughs> Böyle.
Ka böyle bir kar görmeyeli çok uzun zaman olmuştu. Ee, bizim oraya da geçenlerde yağmıştı ama çok az bir şey tuttu. Yani o yüzden hani oynanacak bir kar yoktu. Sadece bir etrafı sadece beyaz olmuştu. Ama tabii burası köy. Ama İzmit'te de tutmuş. Babam öyle demiş. Bakın orada <laughs> kardan adam çalışmaları son hızıyla devam ediyor. Bizim de kardan adam burada. Yıkılmadım ayaktayım modunda. Yavrucağızım. Nasılsın? <laughs> Bir göz tepede.
Yiyeyim.
Efendim geliyorum.
Bizim kardan adam çekimi ne oldu?
Yok, etrafı da çektim de. O kardan adam. O şu an kenarlarına mı kürüyorsun dede?
Aa, püsüzleştiriyor. Aa, püsüzleşti bak.
Oo. Aa evet.
Bak bakayım.
Bunu tut, şey yere atma bunu.
Galata Kulesi gibi oldu.
Küre alayım kürekle.
Fındık mı ters çeviriyorum Burak? Keşke fındık zamanında da böyle çalışsam. Uh, çok güzel etraf.
Evet arkadaşlar. Bizim kazandığımız böyle. Buyurun.
Daha bunun en alt kısmı.
Daha bitmedi. Daha çok oldu.
Küçükken dedem bana da yapmıştı babamla birlikte. Kocaman olmuştu. Aynı or o da şu yeşil kabın olduğu yerlerde falan galiba o da. Yoksa burada mıydı? Tam hatırlayamadım. Aa bakalım. Galiba yolları şey yapan mı geçiyor? Evet, yolları kürüyorlar şu anda.
Ben, ben başlıyorum.
Kürü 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 oraya kadar kürü bastırmadan. O tarafa doğru. Kardan adama doğru kürü oğlum, o tarafa ne gidiyor?
<laughs> Ters dön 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 dön.
Bırak oraya.
Dedem de bir taraftan buradan kürüyor. Yarın daha çok olur diyor dedem karı.
Sen vurma, sen vurma.
Birden dağılır Burak.
Bakın şuraya daha hiç
Evet arkadaşlar buyurun. Kilo on beş lira.
<laughs> kar satıyoruz. Bakın buralarda hiç daha ördeklerin ayak izleri var. Şimdi benimkiler. <laughs> Au. Bu kapıyı da ilk geldiğimiz gün dedemle birlikte yaptık. Yardım ettim ben de ona. Dedem bahçeyi pat patlarken e, pat patı buradan sokmakta güçlük çekiyordu. O yüzden kapıyı büyüttü. Uhu. Ay burası da çok güzel. Böyle gidiyorum ama bu karşılar da çok güzel duruyor. Arılar daha çıkmamışlar kovandan. Geri gidelim. Oh. Daha da büyümeye başlamış kardan adam.
Ben karları getiriyorum, dedem koyuyor.
Ha.
Evet buyurun, kilo on beş lira.
Berat'ın.
Burnunu kapat, burnunu. Bu arada Burak hemen ellerinde eldivenleri var ama ıslanıyor diye e, üzerlerine normal plastik eldiven de taktık. Aha, bir şey buldum burada. Pişt.
Efendim dayı.
Tamam bir, bir dakika buraya bakar mısın?
Aleykümselam dayı.
Bir dakika buraya bakar mısın?
Torunlarla yapıyorum dayı.
Ana!
Torunlar var dayı. Kardan
Merhaba! Merhaba!
Torunlar var diyorum. Kardan adam yapıyoruz. Kardan adam. Yağıyor dayı. Akşamdan beri yağıyor. Yani yüksek değil daha ancak ayakkabı boncuğu kömüyor ama durmadan yağıyor.
Ha, ne bağırıyorsun?
Yani, ne var ne yok dayı, ne yapıyorsun?
Bağırma.
Evet. Şimdi burada kapatalım. Daha sonra telefon biraz şarj olsun. Daha sonra tekrar devam ederiz. Evet arkadaşlar, kardan adam bitti. Dedemin icadı. Böyle kulakları falan olan bir kardan <laughs> adamımız oldu. Gayet de güzel oldu. Hala da bu arada kar yağmaya devam ediyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Eğer ki videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Ve böyle derken şuradan geçen kaz, size çekmiştim bunu zaten. Bir tanesi burada. Üç tanesi şurada geziyor. Diğerleri de büyük ihtimal, aha burada o üç tane. Şurada da üç tane var. Bir, iki, üçüncüsü de burada. Evet. Bugünlük bizden bu kadar. Görüşmek üzere.